Oğlum sen şaka mı yapıyorsun lan? Bu birebir çalıntı arkadaşlar bu şarkıya. Lan Türkiye'nin en çok dinlenen insanı bile böyle yapıyorsa diğerleri ne yapsın? Hani biz Jeffrey'de falan kızıyoruz da direkt almış flow falan direkt aynısı ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yaklaşık bir aydır falan video atamıyorum. Özleştik valla. Neden video atmıyorsun diye Instagram'dan bayağı yazanlar oldu. Teşekkür ederim hepinize. Siz de fark etmişsinizdir. Son iki üç haftadır Türkçe rap piyasası bayağı bir durgun. O yüzden video çekmeye çok modum yoktu. Aslında Keskin'in yeni E P'sine bir tepki videosu çekmiştim. Ama çektikten sonra o videoyu izledim. Videoda bayağı enerjim düşüktü. Sizlere de kalitesiz video yayınlamak istemediğim için o videoyu atmadım. Neyse, bugün konumuz Keskin falan değil. Bugün konumuz Lvbel C beş.
Kimse yenemez. Bir elimde ekstra, bir elimde resmin, bir yanımda Esra, bir yanımda Nesrin. Girdim mahalleye, ortamı kestim.
Lvbel son zamanlarda bayağı aktif. üç ay önce Hashtag bir isimli bir E P çıkardı. Geçtiğimiz ay Behzat Ç isimli bir single çıkardı ve dün gece de Tempo isimli yeni E P'sini çıkardı. Bildiğiniz gibi şu an aylık dinlemede güncel olarak birinci sırada, hatta rekor kırdı. İlk defa altı milyon aylık dinleyiciyi gören Türk rapçi oldu. Hatta şu an altı buçuk milyon, en yakın rakibi beş milyon bile değil. Yani birinci sıradan düşmeye pek niyeti yok gibi Lvbel'ın. Ama arkadaşlar Uzi'nin kenarda öyle şarkıları var ki yani iki albüm, bir sürü single falan filan, onları çıkarırsa Lvbel falan bırakmaz gibi geliyor bana. Lvbel Ebo ile çalışmayı bıraktığından beri TikTok ya da Reels'ta çok bir kesitini görmedim. Galiba bütün P R işi Ebo'da dönüyormuş. Mesela geçen hafta Yetmedi diye bir şarkı çıkarmış. Yemin ederim bu videoya başlamadan önce gördüm böyle bir şarkı çıktığını. Eskiden olsa daha çıkmadan TikTok'ta, Reels'ta bir milyon kere görüp ezberlerdik şarkıyı. Bu arada kardeşlerim, Ağustos ayında reaction dışında bomba videolar gelecek. Kaçırmak istemeyenler bence hemen abone olsun. Yani çok spoiler vermiyorum ama çok bomba videolar gelecek arkadaşlar. Bayağı bir şaşıracaksınız. Bir de her izleyen aşağıdan bir like bırakırsa çok sevinirim geri dönüşümüz şerefine. Normalde Yetmedi bu E P'de değil ama ona da bugün tepki verelim.
Hey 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 hey. Wow. Lvbel C beş şampiyon. İstanbul kızları. Hmm. İstanbul kızları.
Ya zaten Lvbel'a tepki verdiğimiz için lirikal açıdan çok bir beklentim yok. Sadece beni eğlendirsin, beni moda soksun yeterli. Bu arada eskiden Lvbel'a çok kızardım. Öyle hani olsun, zor olsun o tarzını bırakıp bu tarza geçtiği için. Ama adam haklı arkadaşlar. Para kazanmanın bug'ını bulmuş. Niye öyle şarkılar yapsın ki? Ha öyle yapsa da dinleniyor, böyle yapsa da dinleniyor ama böyle yapsa elli milyon, yüz milyon, öyle yapsa beş milyon, on milyon yani.
Wow.
Gö- gördüm kızları beş kişiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El yapın bana hadi sarışın beybeler. Bu gece peşime takılın beybeler. Gidiyoruz arabadayız şu an evet. Seni duyabilmem için bağırman gerek. Oh bebeğim ne kadar kaldı eve? Oh bebeğim getirdim seni eve. Yetmedi sana kalbimi veremedim aşkım. Biliyorum bu da sana hiç yetmedi.
Oğlum sen şaka mı yapıyorsun lan? Bu birebir çalıntı arkadaşlar bu şarkıya. Lan Türkiye'nin en çok dinlenen insanı bile böyle yapıyorsa diğerleri ne yapsın? Hani biz Jeffrey'de falan kızıyoruz da direkt almış flow falan direkt aynısı ya. Göstereyim arkadaşlar. Bu arada çaldığı şarkı benim çocukluğumdaki şarkı yani. Çocukken bu şarkıyı törenlerde falan açıyorlardı. Neydi, neydi o şarkının ismi ya? Sean Paul Get Busy miydi? Öyle bir şeydi. Direkt almış arkadaşlar ya. Videonun başından da yakalamazsın be Kayra. Bak Lvbel şarkıda yetmedi diyordu. Burada da Get Busy diyor. Bak iyi dinleyin.
Jody and Rebecca, woman get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy.
Direkt aynısı arkadaşlar. Tıpatıp almış ya. Allah'ım lan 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 Lvbel. Burada Doğuş abiye döndürdün beni ya. Bu arada animasyon videosu da çok cringe geldi ya bana. Direkt fotoğraf koysaydı daha iyi olurmuş.
Yetmedi. Evet yetmedi. Hı, yapmayın bebeğim bana hiçbir şey yapmayın. Esmer kızlar kusura bakmayın. Sizi seviyorum, sizi seviyorum, sizi seviyorum. Tüm kızların hepsini bana gönder. Şampanyaları şu masalara gönder. Lvbel C beş baba en güzel günler, en güzel kızlar hep beni dinler. Düşünüyorum seni uzaktan, biliyorsun ki seni bırakmam. Açarım sen beni ararsan, yanıma bir yaklaşsan. Bu yetmedi sana kalbim.
Bak yalan söylemeyeyim, şarkı eğlenceli yani, arabada falan açılır gider bence. Ama çalıntı olması biraz beni üzdü arkadaşlar. Şimdi yurt dışından bir rapçi açacak, bakacak Türkiye'nin en çok dinlenen rapçisi kim, bakacak Lvbel C beş. Lvbel C beş şarkılarını listeye koyacak, böyle açacak yetmediği, sonra bakacak bu şarkı çalıntı amına koyayım. Ne bileyim Jeffrey'de falan kızıyoruz da adamın aylık dinleyicisi bir buçuk milyon. O çalsın hadi, ona izin verelim de ya altı buçuk milyon aylık dinleyicin var be abi. Ne bileyim arkadaşlar yani söz sizde, yorumlarda tartışalım bu olayı. Bu arada Jeffrey'nin çalmasına izin <laughs> veriyormuş gibi öyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse çalmasın, herkes özgün olsun ki Türkiye rap piyasası daha çok yükselebilsin. Evet, ilk klipli parçamız Tempo. Hadi bakalım.
Baba şarkı yaptı ülke. Bak şimdi nasıl geliyor. Biraz daha açabilir miyiz Cano sesi? Ver bakayım Akdo. Wow. Baba şarkı yaptı ülkeyi sağladı.
Bu arada fark ettiyseniz beatler de direkt aynı ya. Bak yetmedi şarkısıyla Tempo şarkısı arasında beatindeki yedi farkı bulana ödülüm var arkadaşlar. Bu klip de galiba Behzat Ç tarzında böyle vlog eğlenceli bir klip olacak. Ben seviyorum Behzat Ç'yi, sevdim bu arada.
Baba şarkı yaptı ülkeyi sağladı. Oh.
Au. Bab, bab, bab. Baba şarkı yaptı, ülkeye salladı. Lvbel C beş en güzel kızları tavladı. Wow. Senin ex durmadan benim için ağladı. Paraları koyacak yerim o kadar kalmadı. Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen.
Bak bu şarkı yetmedi kadar sarmadı beni. Bu arada Kıbrıs konserini falan gördüm klipte. Aha bak. Bak şu burası Kıbrıs konseri arkadaşlar. Şam'a da ben de gitmiştim bu arada. Burada bir yerde belki beni görebilirsiniz.
Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar tavladı beni. Ben de onlarla gezerim aşkım. Gördüm hepsini, kapıyı açtım. Yaşıtlarıma göre paraları bastım. Gönlüm paraları kızlara saçtım. Bende Porsche var, bende Merso var. İstersem alırım bir tane de Bentayga. Ben efsaneyim. En ucuz çantam yetmiş k Bottega. Ben ne yaparsam sizin için o olur.
Ben ne yaparsam sizin için o olur. Yani ben bir şarkı yaparım, bütün trendleri değiştiririm, herkes benim taklidimi yapar diyor. Bu arada Lvbel C beşin yerinde olsam böyle sözler yazmak zor olmazdı büyük ihtimalle. Çünkü adamın yaşadığı hayat gerçekten sözlerindeki gibi. Yani Lvbel'ın en ucuz çantası yetmiş K vardır cidden.
Kızlara saçtım. Bende Porsche var, bende Merso var. İstersem alırım bir tane de Bentayga.
Bende Porsche var, bende Merso var. İstese bütün Lamborghini falan da alır yani. Lvbel'da o para var. Neyse, tempoyu çok beğenmedim arkadaşlar. Açmam büyük ihtimalle. Üçüncü şarkımız Lvbel C beş Akdo Neredesiniz? bir otuz yedilik bir şarkı.
Ver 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 ver. Wow wow. Wow wow. Ee, beş tane sarışın vardı. En güzeline gittim aldım Gucci çantaya. Gucci çantaya. Ee, beş arkadaş koyduk ortaya tozları. Beşi de kırdı tahtayı.
Bak Lvbel şarkı çıkardığından ne çıkaracağını az çok kestirebiliyorsun. Bu bence kötü bir özelliktir. Yani arada eski tarzı gibi Hong Kong Rally gibi drill parçalar da yapsa olur yani. Belki kışta yapar bu arada, belli olmaz. Paraları kasasına sığmayınca eski tarzında bir iki şarkı çıkartır. Mesela bu şarkıyı ilk defa dinliyorum ama bir sözün arkasına hangi sözü koyacağını çok rahat tahmin edebiliyorsun.
Beşi de kırdı tahtayı. Vay aşkım çok şey isteme sana gelmez. Benim kadar sevmez kimse. Benim kafa harbiden üstte. Yaptın bir şeyler tamam dedim. Bu rapçiler çok yalan dedim. Merak ettim arayayım dedim. Sonra kapayım dedim.
Baba arabayı sürüyor, benim kopyalar her gün türüyor. Meşale sönmez, dalgam tütüyor. Kuşlar soruyor, baba nasıl uçuyor? Uçuyor, uçuyor.
Benim kopyalar her gün tüyüyor diyor. Haklı bu arada, ben mesela Instagram'da rap sayfalarına bakıyorum, her gün yeni bir Lvbel C beş çakması görüyorum. Yani hiçbir de, hiçbiri de patlayamıyor. Demek ki neymiş arkadaşlar, bir Lvbel C beş olmak kolay değilmiş. Adama sözlerine laf atıyorlar, yok beat aynı. Bu arada beat aynı gerçekten, oraya bir lafım yok. Akto mix mastering'i çok temiz yapıyor ama beatler konusunda ya aslında istese daha iyi beat yapar ama adamlar piyasanın bug'ını bulmuş. Neden değiştirsinler ki? Dur ya, ne diyordum, konudan konuya atladım, lafımı unuttum ya. Adamın lirikalitesini eleştiriyorlar. Siz de yapın oğlum kolaysa yani, bir Lvbel C beş olabilecekseniz olun.
Uçuyor, uçuyor, iniyor. Bizde kahpelerin hiçbir yeri yok. Lvbel C beş baba Pioneer'a veriyor sesi. Haydi görüşürüz aşkım pazartesi.
Bizde kahpelerinde yeri yok. Acaba burada eski dostlarına bir gönderme olabilir mi arkadaşlar?
Beş tane sarışın vardı. En güzeline gittim aldım Gucci çantaya. Gucci çantaya. Ee, beş arkadaş koyduk ortaya tozları. Beşi de kırdı tahtayı.
Evet, bu şarkımız da bu kadardı. Fena bir şarkı değil, tempodan iyi bence. Hadi oğlum bu şarkı değişik bir tarz olsun ya. En azından beat'i değişik olsun.
Ver bakayım Akdo.
<laughs> Ya bu adliblere bayılıyorum ya. <laughs> Falan filan yapıyor ya. Yani bunları freestyle mi atıyor bilmiyorum. Önceden düşünüyor mu yoksa? Brezilyan funk bir şeyler geliyor galiba.
Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci Mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hem özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Hmm, narkotikler hani neredeler? Daha kızlar tabaklar neredeler? Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler.
Ya bu şarkıyı açarım ya. Şimdi diyecekler eski izleyicilerim oğlum eski kültür savunucusu Kayra nerede diye. Arkadaşlar o Kayra'yı kimse sevmedi. Biz de bu piç Kayra'ya geçtik. Yani bence güzel şarkı, ben beğendim. Oğlum bak çok şaşırıyorum. Bu şarkıda daha birinci dakikaya geldik. Ne Mercedes dedi ne de sarışın dedi ha. Dünya kıyamet kopacak.
Benle sidik yarışına girme. Öyle bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e. Bek, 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 bekle beni İzmir'de. Spotify'da şarkıları dinle. Kanka çok iyi. Oo, sadece nefes almam gerekli.
Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
Evet arkadaşlar, güzel dedik de yani sonuna kadar da dayanamıyorum açıkçası. Evet, E P genel olarak beğendim mi? Beğendim arkadaşlar, yani bence kötü değil. Yani şeyi çok beğenmedim. Tempo beni çok almadı. Ama böyle üç dört defa dinlesem o şarkıyı da severim gibi. Siz de E P hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Durun arkadaşlar, videoyu kapatmayın. Şimdi güldük eğlendik label'ın şarkılarıyla size bir rapçi tanıtmak istiyorum. Sanatçımızın adı İhtiyar, şarkının adı da Turkish Rap Reaction, dün akşam çıktı. Yani şarkıda bolca diss varmış diye duydum. İnşallah bana da diss yoktur.
Seninle oynadık biz kemik köpek ha. Gel benim sahnede yapalım seni diskotekte köçek bra. Nasılsa döşek ra. Flow'la kafiye yaptı kralını ama sahne dolu keko. Bizim milletimiz seviyor kafanı tas yapıp böyle konuşunca baba. Napak
Oğlum bir no name'e göre bayağı iyi bu arada. Mix mastering, ses kullanımı falan gayet iyi. Şimdi göndermelere gelelim. Bizim milletimiz seviyor tas kafalı keko diyor. Zaten kime gönderme yapmış onun fotoğrafını da koymuş. Burada Elmusto'ya bir geçirmiş. Az önce de oynak moynak bir Jeffre'de geçirmişti. Oğlum hep o kadar gönderme var ki yakalayamıyorum.
Flow'la kafiye yaptı kralını ama sahne dolu keko. Bizim milletimiz seviyor kafanı tas yapıp böyle konuşunca baba. Napakla elinde cigara kolunda faça varsa biz de yaşadık varoş. Gözüne sokmadık diye mi böyle konuşuyorsun amına kodumun topu seni. Worldwide baba ice, bu da X six side. Merry Christmas seni çalmaz bizim tayf burada sana yer yok seni hırsız. Son saniye three shot gibi gene all eyes on me. Bu da dream pack is a full frame işte sana gerçek O G.
Onun bu nakaratsa bu arada bayağı iyi rhyme'lar falan. Yani belli adam galiba uzun zamandır yapıyor bu işi. Durup hiç bakmadım kanalına, bir bakayım. İlk yüklenenler diyeyim. Oha, on bir yıl önce Agabi ile feat'i var. Aspava ile feat'i var. Yuh. Vay amına koyayım lan, on bir yıldır bu adamı nasıl duymadık ya? Herhalde bir ara falan verdi.
Worldwide baba ice, bu da X six pack is a full frame işte sana gerçek O G. Garip durumlar pezevenklerin eline düştü rap diyor beni kurtar. Adı oyla biten rapçiler hep mundar genelde öyle diyorlar.
Genelde öyle diyorlar. Burada bir F O'ya geçirmiş. Sonra ne demişti ya? Adı O'yla biten rapçiler falan filan. Hani burada Kefo olsun, başka bilmem ne olsun işte. Adı O'yla biten rapçileri siz biliyorsunuz. Zaten Spotify Knockout'a girin. on kişinin sekizinin adı O'yla bitiyor. Ero falan var.
Biten rapçiler hep mundar genelde öyle diyorlar. Moruk sana bu distesen oturup yersin oysa değil sadece isyan. Duyduğun şeyin adı rap. Unutur tabi millet sen bunu unutturursan. Bir numarasında bir numara yok arama bulamam. Luna Park torbacıları hit bra. Bana kodamanları çözün ebo gibi bastım para el atıp burada. Stressiz gün yok ne yapayım seni eğlendiremiyoruz tabi abim. Çıktı bokomodan global paravanları açıp aradan fiyaloma kafi. God bless açık berem oldum aynı Voodoo Battle dönemindeki flow'um.
Aynı Voodoo Battle dönemindeki flow'um. Aa, bu adam galiba şeye katılmış. Freestyle kapışmaları vardı bir dört beş yıl önce, hatırlarsınız. Ezel'le falan fotoğrafı var üç yüz kırk yedi hafta önce. Bir Alizade'ye geçirdi, sonra bir şeye geçirdi. Luna Park torbacıları Hit Bra diyerek e, Jeffre'de tekrar bir geçirdi.
Yetmez. Devam. Koy, koy, koyu fanlarınıza koyun bunu tut. Bitcoin gibi uçacak bir gün bu da bak size milyon stream bot bizi gazlıyor deplasmandaki tribün. Çal Cefre çal koçum oynuyor millet zaten yiyor bunu besbelli. No skill baba turşik kavanoz gibi değilsin M C git dön mesleğine.
Burada direkt geçirirken Jeffrey'nin ismini vermiş. Çal koçum diyor, millet zaten yiyor diyor senin şarkılarını. Koyu fanlarınıza koyayım derken de Çakal'ın tayfaya bir göndermiş.
Affet açık benim oldum ara konuşalım ya da yolla bir konum. Kafa crack dolu özgüvenin ama ne yapacaksın bitince bu jetonun. Sana track bulalım da bir dans et. Terletmez o sırtıyor reggaetonu. Yanına
<laughs> Terletmez o sürtüğü reggaetonum. Burada direkt Kimera'ya bir gönderme. Reggaetonum bırakıyor seni kanter diyordu. Dur Papi'ye de bir gönderme geliyor galiba.
bulalım da bir dans et. Terletmez o sırtıyor reggaetonu. Yanına yaraştırır mısın papi? Freestyle'ından kötüsünüz reçkolün.
Freestyle'den kötüsünüz Reçkol'ün. Allah'ım burada direkt Urban ekibine bir geçirmiş. Arkadaşlar şarkıda bayağı diss var. Açıklama kısmına bıraktığım şarkıyı isteyenler gidip dinleyebilir. Evet kardeşlerim, bayağı uzun bir video oldu. Bir ay sonra bir video çektim, madem uzun olsun dedim. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.